Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Haydi videoya geçelim. H D P eş Genel Başkanı Selehattin Demirtaş, partisinin grup toplantısında konuştu. Demirtaş, on beş Temmuz darbe girişimini değerlendirerek, bir kokteyl darbe olduğu anlaşıyor. Tek başına cemaat midir değil midir şüpheli. İlk defa askeri darbe girişiminin arkasında siyasi olarak kim var belli değil. İddiamız şudur ki, iyi soruşturulursa A K P'nin içinde darbeyi desteklemiş, onlardan medet ummuş kişiler çıkacaktır. Ama hakikatli bir soruşturma lazım, dedi. Demirtaş, Güneydoğu'da operasyonların yapıldığı il ve ilçelerdeki vatandaşlardan darbe girişimine yönelik açılan tüm davalara müdahil olmasını isteyerek, evlerinizi yıkan komutanlar onlardır. Onlar ve onların siyasi sorumlularına suç duyurusunda bulunun ve davalara müdahil olun diye çağrı yapıyoruz Cizre, Sur, Silopi'deki halka diye konuştu. Demirtaş'ın konuşmasından satır başları şöyle: öz savunma, halkın kendisini savunma hakkı, her canlının en doğal hakkıdır. Darbeye karşı bu hakkı kullanan herkesi selamlıyorum. Partimizin yaptığı öneri doğrultusunda mecliste bir komisyon kurulacak. Umut ediyorum, bu komisyon hakikati ortaya çıkaracaktır. Tasfiye ettiklerinin yerine cemaati atayan Erdoğan ne demişti, ne istediniz de vermedik. Evet, her şeyi istediler, siz verdiniz. Demokrasiye karşı darbe yapıldı deniliyor. Hayır. Darbe demokrasi mücadelesine karşı yapıldı. Türkiye'de demokrasi zaten yoktu. Paralel sızdı diyorlar. Nasıl sızdı? H D P'ye neden sızamadılar peki? Çünkü bunun adı sızma değil süzmedir. Özür dilemek erdemdir erdem, korkmayın. Kandırıldık demeyin. Siz beraber Türkiye'yi kandırdınız. Çıkın özür dileyin. Eniştemden duydum diyor. Genelkurmay Başkanı neden görevde? Ordunun başısın, yaverin tarafından esir alınmışsın. Darbe başlamış ruhun duymamış sözde. M I T on altı sıfır sıfırda istihbarat aldık diyor, Cumhurbaşkanının haberi yok, eniştemden duydum diyor. Enişteyi M I T müsteşarı yapalım bari. Hükümete ve P K K'ya çağrı. Hükümete de P K K'ya de çağrı yapıyorum. Türkiye on beş Temmuz öncesi Türkiye'si değildir. Yeni durum değerlendirilmelidir.
Başbakan, darbeciler İmralı'yı bombalamak isteyerek iç savaşı hedeflediler, diyor. Ama avukatın gitmesine engel oluyor. Askere dokunulmazlık yasası on dört Temmuz'da onaylandı. Asker, darbe yapıyorum demeseydi yaptıkları dokunulmazlık kapsamındaydı. Meclisi bombalayan pilotu yargılayamayacaktınız örneğin. Neden? Cizre'yi, Nusaybin'i bombaladığında yargılanmasın diye. İşkence insanlık suçudur. İşkenceye karşı çıkmayalım, onlar darbe suçlusu, dersek ilkelerimizi yitiririz. Kime yapılırsa yapılsın işkence insanlık suçudur. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Peki sizin bu video hakkındaki düşünceleriniz ne? Haydi yorumlar kısmına yazarak belirtin. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.